Arkadaşlar, bugün size yerel S E O nasıl yapılır haritalar için onu göstereceğim. Hiç uzatmadan direkt giriyorum. Dayı diye bir harita oluşturmaya çalışacağız. İnşallah açılmaz. İleri butonu. Burada hemen bir kategori seçelim. Üretici Üretici mantıklı olacak bundan. Üretici seçeyim ben hemen buradan bir tane. İleri diyelim. Evet. Devam ediyoruz. Şuraya bir adres girmemiz gerek. İzmir. Evet, İzmir'i gireyim en iyisi. İlçe Buca semt olarak. Posta kodunu otuz beş bin dört yüz on alayım. İl olarak da İzmir. Şuradan hemen İzmir'i seçeyim ben iki saniyede. İleri diyoruz. Orayı değiştirip ileri diyelim. Daha mantıklı. Konumum dışındaki bütün bölgelere hizmet veriyorum. Genelde ben bu şekilde yapıp hepsine Türkiye seçiyorum. Sektörünüze göre iliniz veya semtinizi seçebilirsiniz. Şimdi gelelim buraya. Burada ne yapmamız lazım? Normalden buraları anlatmayacağım. Amacımız yerel S E O'yu göstermek. Alan koduyla girmemiz gerekiyor. Alan koduyla girersek onaylanma ihtimali daha yüksek olur. İnşallah benimki onaylanmaz. Çünkü onaylanırsa bir sürü soru gelecek. Öyle temenni ediyorum. İnşallah onaylanmaz diye ümit ediyorum. Ben sürekli açtığım için. Şimdi web sitesi girin. Kesinlikle. Web sitesi olmayan arkadaşlar haritada S E O yaparken zorlanacak. Birazdan bunu anlatacağım hepsini tek tek. Dayıston nokta com nokta tr olarak girelim. Olmayan bir domain. İleri diyelim. Son diyelim. Burayı geçerse harita açıldı. İnşallah geçmeyecek. Doğrulama kodu isteyecek. Biz ondan sonra S E O özelliklerini ben size tek tek anlatacağım. Bugün doğaçlama yapacağım. Normalde T X T yapıyorum. Lanet olsun geçti. Bu şekilde İzmir konumunu harita açmış olduk. Arkadaşlar lütfen sizden rica ediyorum. Bana bu konu hakkında soru sormayın. Zaten ekranda görüyorsunuz. Yani ne söyleyeceğim, dilim sürçmeye başladı. Ben açılmaz diye ümit ediyordum. Açıldı. Şimdi çok fazla soru gelecek. Kendi işlerime bakamıyorum sırf bu yüzden dolayı. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Gene de yapamayan olursa yardımcı olacağım. Yapacak bir şey yok. Şuraları doldurayım hemen. Elimde herhangi bir kaynak, bir bilgi, hiçbir şey olmadığı için ben haritanın açılmayacağını varsayıyordum. Harita üzerinde size anlatmayı düşünüyordum. Konumlardan muhtemelen beklemede, beklemede evet.
Ben açılmayacağını varsayıyordum. O yüzden herhangi bir belge, bilgi, hiçbir şey hazırlamadım. Sadece size sözlü olarak anlatacaktım. Yapacak bir şey yok. Şimdi belge toplayacağım. Bu haritayı dört dörtlük bir S E O haline getireceğiz hep beraber. Siz de haritalarınıza benim yaptığım işlemleri uyguladıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde, bir veya iki hafta gibi bir süre içerisinde tam anlamıyla göreceksiniz. Ben şimdi biraz belge topluyorum. Yaklaşık bir iki saat sürür diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç saattir belge, bilgi, birçok şey topladım. Bu haritada S E O'yu nasıl yapacağımızı size göstermek için. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videoyu ilerlete ilerlete izleyen arkadaşlar birçok şeyi kaçıracaktır. Çünkü aralarda kimsenin bilmediği farklı inceliklerden de bahsedeceğim. Videonun sonunda da zaten bunu kanıt olarak birkaç tane harita ekleyeceğim. Şimdi gelelim birinci yapmamız gereken şeye. Öncelikle haritamızı açtık. Birinci S E O kuralımız. Bilgi kısmından. Ben bu arada haritayı anlatmaya çalışacağım. Kapansın diye. Öncelikle ismimizi düzenleyelim. Örnek ben Dayı Stone açtım. Dayı Stone mermer, traverten üzerine bir firma olarak düşündüm. Üretici olarak ona göre hareket ettim. Ona göre bunun S E O'sunu uygulayacağım. Siz kendi sektörünüze göre düzenlemeler yapabilirsiniz. Örnek olarak şöyle bahsedeyim. Mesela bir e, araba kiralama firması ama ismi diyelim ki Ahmet Otomotiv. Ahmet Otomotiv diye harita açtığınız zaman şuradan bitişine şuraya ben mermer yazdığım yere, traverten yazdığım yere siz buraya araba kiralama hizmeti diye ilave uygulayabilirsiniz. Bunun temel mantığı bu. Uygula diyelim. Haritamızı da patlatalım. Çok hızlı işlem yapacağız çünkü video uzamasın diye. Şimdi burada ikinci sekme. Üretici. Başka bir kategoriniz olduğunu varsayıyorum. Mesela şuraya gelelim. Üretici de mesela mermer işleri yükleyicisi. Bir nevi nakliye gibi düşünelim. Ya buraya nakliye firması olduğu zaman mesela nakliye firmasında neler var bakalım. Nakliyeci, nakliye hizmeti, nakliye şirketi. Bunların üçünü de eklemeniz gerekiyor. Ben buraya mermer işleri yükleyicisini ekleyeceğim. Biraz hızlı geçmek istiyorum. Video çok uzamasın. Hizmet bölgesi. Bunu zaten haritayı alırken bahsetmiştim. Ee, bunu düzenlerken genelde kendi eğer yeresel e, il bazında yapmak istiyorsanız ilinizi ve ilçelerinizi girin. Türkiye çapında yapmak istiyorsanız sadece Türkiye'ye girmeniz sizin için yeterlidir. Bunlar genel kriterler. Saatlerimizi doğru girmemiz gerekiyor.
Diğer çalışma saatleri, özel çalışma saatleri sektöre göre isteyen istediği şekilde düzenleyebilir. Sektörlere değişiklik gösterdiği için şu an bu sektörde gerekmediği için aslında vardiya olarak ekleyebilirim ama uğraşmayacağım. Ben temel mantığını anlatıyorum. Telefon numarası burada gördüğünüz gibi alan koduyla eklenen telefon numaraları her zaman haritada önceliklidir. Ee, Google S E O ile Maps S E O'nun arasında aslında çok bir fark yok. Algoritma hemen hemen aynı işler. Google'un bize verdiği her şeyi kullanmamız gerekiyor. Temel mantık bu. Web sitemize ekliyoruz. Yoksa kendinize şuradan bir tane web sitesi oluşturabilirsiniz. Biraz da vakit olursa ona da değineceğim. Şurada ürünler. Ürün ekleyin ve ürün düzenleyin diyor. Burada ürünlerinizi eklerseniz özellikle Google gözünde size artı bir yazar. Bunu yapmanız da sizin için fayda ve avantaj sağlar. Burayı geçtikten sonra tekrar bilgiye geri gelelim. Şurada işletme hakkında diyor. Özellik ekleyin diyor. Kadın girişimci her zaman artı bir puandır. Ben direkt kadın girişimci diye ekleyeyim şuraya. Şimdi burada firmanın tanıtımını istiyor. Gelelim kör nokta burası. İşletmemizle ilgili bir açıklama istiyor. Bu açıklamada yapacağınız şey haritada çıkmasını istediğiniz anahtar kelimeleri tek tek açıklama içerisine yerleştirmeniz gerek. Ben şurada direkt yazdım. Bu firmaya yönelik olacak şekilde. Şurada dört yüz seksen yedi karakter. Siz bütün anahtar kelimelerinizi geçirin. Ben şimdi burada buna değineyim. Şurada mesela benim anahtar kelimem mermer ve traverten. Şurada ikisini bir arada geçirdim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra devam ettim makaleye. Tekrar mermer kelimesini tek başına geçirdim. Devam ettim makaleye. Traverten kelimesini tek başına geçirdim. En sonda da mermerle traverten kelime arasına virgül koyarak anahtar kelime tamamlayıp burada işletmem hakkında detaylı bilgileri verdim. Buradaki anahtar kelimeler ne işe yarıyor? Birazdan size videonun sonunda bunu göstereceğim. Uygula diyoruz. Şurada aşağıda açılış tarihi her zaman artı bir puandır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Açılış tarihinizi ekleyin. Ben bu haritayı kapatacağım için o yüzden uğraşmayacağım. Buraya geldik. Şimdi S E O'da bir diğer önemli kural. Google bize der ki biri sana cevap verirse, yani sen benim, biz Google e, sıralamada yükselmek için işlemler yapıyoruz. Google da bu işlemleri göz ardı etmeden bizi sıralamada yükseltiyor. Aynı şekilde sana yorum yapanlara sen de cevap ver diyor. Burada size gelen her yoruma özellikle tek tek düzgün bir şekilde cevap verin. Bu çok önemli.
Fotoğraflar kısmı en can alıcı noktalardan biri. Logonuzu kesinlikle yüklemelisiniz. Kapak fotoğrafınızı kesinlikle yüklemelisiniz. Ben şimdi hızlıca şuradan hemen ayarlamıştım birkaç tane. Biraz internetim ağır, kusura bakmayın. Şuradan sayfayı bir daha yenileyelim hemen uğraşmadan. Gelsin şurada masaüstü mermer resimleri. Şuradan kapak fotoğrafı. Nerede bizim? Tabela olarak şunu öngörmüşüm. Bunu yükleyelim. Yani ne kadar video uzun olmasını istemesem de uzun oluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bizden video istiyor. Video artı bir her zaman için. Videomuzu ekleyelim. Şurada bir tane video rica ettim. Birinden buldum. Bir şekilde WhatsApp'tan istedim. Gönderdiler. Bir mermer firması sağ olsun. Videoyu da ekliyoruz. Bize verdiği her şeyi düzgün kullanırsak zaten çok fazla bir şeye gerek kalmayacak. Sadece bir iki tane ince ayrıntı var. Onlardan bahsedip bitireceğim ondan sonra videoyu. Bunu ekledikten sonra iç mekan, dış mekan. Şurada görüyorsunuz videoyu ekledik. İç mekan resmi istiyor. Elimizde resim yok. Dış mekan resmi istiyor. Uğraşıp bulamadım. Uğraştım daha doğrusu. Ürün editörüne git diyor. Burada ürünlerimize pardon yanlış oldu. Tekrar geri gelelim. Ekip resmi birçok insan girmeyecektir muhtemelen. Kimlik, logo kısmı zaten. Arkadaşlar burayı ne kadar çok doldurursanız sizin için o kadar faydalı diyebilirim. Şimdi gelelim aşağı doğru inelim. Bize verdiği şeyleri. Ürünleri zaten söyledim. Şurada web site kısmı var. Web sitesi olmayan arkadaşlar buradan web sitelerini açabilirler. Yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Burada web siteyi oluşturduktan sonra Google bize üç yüz T L gibi bir kredi veriyor A D S için. AdWords kullananlar için. Buradan yayınla dedikten sonra zaten ana ekranınızda şurada üç yüz T L krediyi kullanın diye böyle bir yazı gelecek. Şuradan kredinizi alın deyip ilk defa açanlar için söylüyorum. Bilmeyen vardır illa görsün diye şunu da hemen gösterelim. Şuradan Dayston sonraki diyelim hemen. Web sitesi yok diyor. Şuradan devam et. Göstermek için hemen hızlı hızlı ilerleyelim. Haritayı dedik, ileri dedik. Açılan sayfaya ben seri seri dolduruyorum ki kodun nasıl alınacağını görün.
Şuraya telefon numaramızı girelim. Numarayı girdikten sonra sonraki diyoruz. Allah'ım ya Rabbim, üç bir tane harf rakam eksik girmişiz. Devam edelim. Şuradan sonraki. Bir tane anahtar kelime ekleyin. Şuradan Manisa, İzmir. Uğraşmadım, reklam vermek ayrı bir konu olduğu için. Şuradan günlük en düşük bütçeyi seçip ilerle diyoruz. Şuradan tekrar ilerle diyoruz. Doldurduğumuz için evet arkadaşlar, kod burada. Şu kodu şuradan alıp bu hesapta da kullanabilirsiniz. Daha sonra A D S paneline girip şu kodu silerseniz istediğiniz hesapta bunu kullanabilirsiniz. Yeri gelmişken bunu da göstereyim dedim. Şimdi aklıma geldi. Şuradan hemen kapatalım. Şurada başka göstereceğimiz neler kaldı? Ben bunları düzenli olarak yazmadım. Spontane gelişsin istedim bu sefer. Arkadaşlar bunların hepsini zaten birçoğunuz biliyordunuz. Birçoğunuzun bilmediği şeyden bahsedeyim. Telefonunuzdan işletmenizin adresini girer. İşletmenize giderseniz bu size artı bir puan yazar. Bunu ortalama günde bir sefer yapmanız, farklı farklı telefonlarla hiçbir işlem yapmadan, bu gösterdiklerimi yapmadan bile direkt haritada dördüncü veya üçüncü sıraya, rekabetli bir sektör için bahsediyorum, hiç yorum almadan gelebilirsiniz. Bunu birçok insan bilmez. Bu birincisiydi. Şimdi diğer bir konuya gelelim, ikincisine. Yerel rehber. Arkadaşlar bilmiyor. Herkes kafasına göre yorum attırıyor. Adam elli tane yorumu bir seferden alıyor. elli tane yorumu alırsan zaten bunun otuz tanesi silinir. Kalan yirmi tane de senin yükselmene fayda göstermez. Seni zarara sokar. Şimdi şöyle düşünün. İşletmenizin bir aranma hacmi var. Aranma hacmi demek e, ortalama aylık bazda o kelimede örnek verelim. Örnekle açıklamak daha mantıklı olur. Nakliye firmasını baz alalım. Nakliyenin diyelim ortalama aylık bin aranması var. E zaten var on beş tane firma İzmir'de. Ortalamaya böldüğün zaman yüz tane yapar. Sen direkt elli tane yorum aldığın zaman bir ayda gelecek sana potansiyelin direkt yarısını hiç ediyorsun. Bu da zaten Google senin spam olduğunu otomatikman algılıyor. Bu tarz işlemlerin size hiçbir faydası olmaz. Yerel S E O'nun birinci kurallarından biri de şudur. Bunu da ilk defa açıklıyorum. Yüksek seviyeli, özellikle sekiz, dokuz, on veya yedi yerel rehberle haritanızı açabilirseniz direkt sıralamaya gelirsiniz. Bunu da şimdi size göstereceğim. En önemli faktörler bunlar. Şimdi doğru yerel rehber nasıl kullanılır? Şimdi bu anlattığım şeyleri size uygulamalı gösterelim. Gelelim haritalara. Şuradan psikoteknik diye aradığımızda Direkt karşımıza çıkan firmayı görüyor musunuz? Adam Psikoteknik. Hiçbir yorum yok. Farkındaysanız. Yapılmış bir yorum yok. Hiçbir şey yok. Benim dediğim şekilde doğru şekilde bütün şeyler girilmiş. Harita ayarları yapılmış. Herhangi bir sıkıntısı yok. Birkaç tane resim üç yüz altmış eklenmiş. Ben videoda üç yüz altmıştan bahsetmeyi unuttum. üç yüz altmış eklerseniz size artı bir yazar. Hiç yorum almadan çok zor bir kelimede direkt kafada görüyorsunuz. Bu haritayı ben açtım. Bir arkadaşımın işletmesi. Bunu özellikle göstermek istedim. Şimdi geri gelelim. Psikoteknik yazınca zaten adam kafada çıkıyor. Adam psikoteknik yazınca birçoğunuzun sıkıntısı bu. Sağ tarafta çıkmıyorum işletme adını yazınca. Bunun sebebi az önce gösterdiğim haritadaki ayarları yapmamanızdan dolayı. Bu şekilde benim gösterdiğim şekilde yaparsanız gayet iyi şekilde görürsünüz. Ben gezerken daha önce gördüğüm için yazayım. Psikoteknik nedir? Arkadaşlar benim şu an bulunduğum konum Aydın konumu civarları. Bana gösterdiği konum İstanbul. Yazdığımız kelime psikoteknik nedir? Size haritada şurada bahsettiğim olay. Şurada bilgi sekmesinden, internet biraz ağır. Şuraya yazdığınız anahtar kelimelerin haritanız eskidikçe belli bir popülarite ulaştıktan sonra gördüğünüz gibi yazdığınız anahtar kelimenin burada çıkması. İstanbul konumlu bir haritayı bana gösteriyor. Şimdi gelin beraber Google Maps'a gidip birkaç tane eşleştirme yapalım. Benim gösterdiklerimi. İzmir evden eve nakliyat. Şurada arayalım. Şu haritadaki arkadaş, birinci sıradaki arkadaşın kırk, ikinci sıradaki arkadaşın yüz sekiz, üçüncü sıradaki arkadaşın doksan dokuz. Daha fazla olan var mı? yüz yetmiş beş yorumlu arkadaş var. Haritada nerede? Yorumun size hiçbir faydası yok. Doğru şekilde alınmayan yorum size zarar verir. Şimdi mesela bu arkadaşa gelelim. Şuradan direkt yorumlarına bakalım. Şuradan kırk yorumunu görelim. Şuradan baktığınız zaman arkadaş direkt yerel rehberle zaten yorum yaptırmış. Şuradan yorum aralıklarını görelim. En yeni, en yeni yorumlarına bakalım. yirmi saat önce bir yorum yapılmış. Muhtemelen gerçek yorum gibi görüyor. Çünkü altı ay önce en son yorum yapılmış.
Gördüğünüz gibi altı ay, altı ay, sekiz ay, sekiz ay. Ortalama arkadaş iki üç ayda bir, bir iki tane yorum almış. Sadece birkaç tane yerel rehber. Şuna da bahsedeyim. Mesela şurada yirmi iki yorum yazıyor ya da şunu yüz doksan yorum yazıyor ama yerel rehber değil. Bu arkadaş yerel rehber kısmını açmadığı için bu şekilde. Ama bu arkadaşın yaptığı yorum ortalama bir altıncı seviye yerel rehbere tekabül eder. Bu arkadaş ayarlarını doğru yapmış. Burada şimdi web sitesine gidelim. Ben özellikle videonun başında size bahsetmiştim. Bazı tüyoları sonunda vereceğim. İzlemeyenler kaçırsın diye. Şuradan arkadaşım ve şuradan aramalardan tekrar bulalım şu siteyi. Şuradan üstüne gidelim. İzmir evden eve nakliyat. Can alıcı noktalardan biri bu S E O'da. Şimdi göstereceğim. Muhtemelen bu arkadaş yapmış ki zaten buralarda. Haritalarınızı iletişim kısmınıza doğru şekilde eklerseniz doğru siteden size artı biri her zaman sağlar. Şurada örnekte gördüğünüz gibi ya da benim hiç yorum almamış bir sitede gösterdiğim gibi. kırk yorum, yüz sekiz yorum. Bak şimdi buradaki arkadaş yüz sekiz yorum almış ama ne yapmış? Hiç yerel rehber gözükmüyor bu arkadaşta. Bu arkadaş aslında birçok şeyi doğru yapmış ama yorumdan dolayı zarara uğramış. Şu şekilde kendi haritalarınızı web sitelerinize entegre edin. Bu size artı bir puan katar. Şu ana kadar hiç yoksa zaten beş altı tane tüyo verdim. Birinci etapta bilmeniz gerekenlerin hepsini söyledim diye düşünüyorum. Ya daha fazla istek gelirse iki, üç, dört diye seri halinde bunları çekebilirim. Şu an için bu videoda söyleyeceklerim bunlar. Şunu da bahsedeyim. Arkadaşlar haritayı nasıl açtığımı soracaklar. P M'lere ya da gelen cevaplardan bıkacağım için şimdi direkt de söyleyeyim burada. Eski tarihli bir Gmail'iniz varsa, aktif kullandığınız ve Gmail'inizde telefon doğrulaması varsa benim yaptığım gibi haritalara rahatlıkla site ekleyebilirsiniz. Spam yapmadığınız sürece her türlü işlemi yaparsınız. Google spamı sevmez. Aklıma gelen, spontane gelişen hemen hemen bir haritada yapılması gereken bütün S E O'ları size anlattım. Burada daha fazla anlatacağım bir şeyler var mı diye düşündüm. Şu an aklıma gelen bir şey yok. Herkese teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isteyen arkadaşlar abone olabilirler. Bu kadar bilgiyi, birikimi ücretsiz bir şekilde dağıtıyorum, yayınlıyorum. Çünkü bir projeye sponsor oldum. Projemiz insanların gitmediği, eğitimin olmadığı yerlere kitap götürmek, kıyafet götürmek. Bunun projesini, bu projenin tüm sponsorluğunu ben üstlendim. Proje yaz aylarında başlayacak. Destek olmak isteyen varsa şu an kanalıma abone olması yeterli. Herkese teşekkür ediyorum.